Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir mekandayım. Kıbrıs Toplum Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin hastane kısmındayız. Aşı için geldim ama ben hasta olduğum için, burnum hala böyle, grip olduğum için aşı olamayacağım. Ama eniştem Ercan olacak. Bu kuzular da böyle uyuyakaldılar. Onlar da aşı olmaya gitti. Evet, Ercan çıktı geliyor. Ben de vlog başlattım. Aslında başka bir yerde başlatmıştım fakat onu sildim biraz evvel. Nasıl yaptım bilmiyorum. Ee, gelirken ya beleşe uğradık ya beleşten konservelik domates ve e, üzüm buldum. Üzüm bulunca da reçel yapmak istedim. Ama onun videosunu silmişim. Çok az da olsa bir video çekmiştim orada. Neyse, malzemeler evde. Eve gidince annem onları biraz şimdi temizliyordur, yıkıyordur. Yapma dedim ama ama biliyorum. Yapma dediğim halde onların yapacağını biliyorum. Tepsilere koymuştum ben. iki üç saat sonra gidip başlarız. Hava serinleyecek. Dışarıda yıkarız, yaparız demiştim. Şimdi dışarıda yaparız ama önce dedik Aydınköy'e gidelim. Kız kardeşimi görüp gelelim. Hayırlı olsun Ercan. Sevgi de yaptırdı mı?
Öf, kavun ve soğan koktu. İğrenç.
<laughs> Niye iğrenç olsun bacım? Biz deminden beri o kokuları aldık. Reçel yapacağım. Bu reçellerim içinde şekere ihtiyacım var. Şeker alayım. Araba görünmüyor. Şunu alacağım ama. Yok bir şey. Çek. Ne olacak? Ekmeğimizi, şekerimizi aldık. Nazlı'ya doğru gidiyoruz. Çocuklar da uyuyordur, uyanmadı inşallah. İşte ben bundan ekmiştim bir zamanlar ya. Kırmızısından da ektim. Evet. Evet arkadaşlar, bugün Yabeleş'e gittik. Yabeleş'ten aldığım üzümlerim bu şekilde. Bu şekilde burada seçilmiş, temizlenmiş, şekerlenmeye hazır, yıkanmış. Şimdi şekerini koyacağım. Bayağı bir kavanoz çıkacak gibi geliyor bana. Her bir tepsi bir tencere etse, şu iki tepsi, o üç, bu da buna geçse en az üç tencere olacak gibi geliyor bana. Uzun bir süre yiyeceğimiz. Uzun bir süre yeriz de şeker de girince işin içine bayağı çok olur çünkü. Çilek de yaptım. Bugün iki buçuk kiloluk altı pakette şeker aldım Lemar'dan. Dur bakalım, inşallah bize yeter. Evet.
Şarj da ediyorum bir yandan. Bir yandan da. Evet, bir tane daha istiyor bu. Bakalım. Karıştıracağım önce. Evet arkadaşlar, dün gece telaşlı telaşlı yapmış olduğum telaşlı ve telaşımdan çekmedim yani. Üzüm reçeli. Bunlar üzüm reçellerim. yirmi bir kavanoz oldu. Burada üç, altı, dokuz, on iki tanesi var. Yıkadım. Bitti bunlar. Soğuduktan sonra yıkadım. Altı üstü şerbetliydi. Toplamda yirmi bir tane oldu. Şimdi aynı zamanda ne yapıyoruz? Bu kavanozlarımızı yıkadık, sildik. Bu kapakları da öyle. Burada da domates var. Burada da domates salçası gibi görünse de ki benziyor değil mi anne?
Sos sos.
Sos yok. Hiçbir şey koymadı. Sos olması için başka şeyler konması gerekir.
Kışın sos yapıyor.
Zaten o kışlık yemeklik sos diye geçiyor. Domates konservesi diye geçiyor her türlü. Bu defa ilk defa kabuklu yapmıştım. Doğramıştım ama bu defa ilk defa blenderdan geçirdim. Ve çok daha güzel oldu bence. Kullanması da kolay olacak. Her türlü şeye, çorbaya. Direkt çorba yapabilirsiniz bundan. Onu kavurup içine koyup domates çorbası. Biraz labne ya da krema. Bunlar da geri kalanlar. Bunları da yıkayacağım <laughs> sırayla. Bir kısmı ne oldu? Bir kısmı böyle açık oldu. İlk, ilk yaptıklarım ne oldu? Böyle koyu oldu. Bu daha şekerli. Bu daha az şekerli. Bunun daha çok şeyi var, üzümü var. yirmi bir tane üzüm. Çilekleri de saymak lazım. <laughs> Stok nedir?
Reçel koymaya ne? Onlar tamam. Niye şey koymuş? Yıkamaya mı üşendi?
Nazlı bunu işte o yüzden domatesi, soğanı, baharatını bol atır, yağını koyuyor. Sonra uykudan uyanır, açır. Ekmeğini bandırıp bandırıp yiyor.
Ee, o sene.
Gönyeli pazarı bu kadar azalmış arkadaşlar. Resmen otopark haline dönüşmüş. Hiçbir yer kalmamış. Merkez Lefkoşa açıldı. Buraya pazarcılar gelmiyor artık. Şimdi gideyim biraz yakından bakayım bakalım.
Hiçbir yer kalmamış. Hem de hiçbir yer. Mal yok diyen arkadaş da çıktı. Ürün yok diyen arkadaş da çıktı. Pazarcılar Türkiye'ye gitti diyen de çıktı. Bakalım hangisi doğru çıkacak en sonunda. <clears throat>
dört kilo onda yerik, dört kilo.
Mantar kaça? Önünü kapatınca ben. Pazar bomboş. Pazarda hiç kimse yok. Bir tek bizim için yapılmış gibi. Bu da bizden. Pazarda kimse müşterisiz kalmasın en azından. Pazarcılar da diyor ki çıkın çıkın gelin. Gezin. Pazarımız boş kaldı. Bak burada da alt üst takım var Meral, bir renk burada. Tabii siyah değil. Şortmuş, tight değil. Umarım en kısa sürede çoğalır bunlar da ya. İnsan gelince de değişik değişik şeyler görmek istiyor. Pazar günü gelelim bir daha en azından. Özellikle bir bayan pazarcı arkadaş. Sizler pazara gelmezseniz biz böyle boş kalırız dedi. En azından pazardaki stand mı diyelim, pazarcı sayısı mı diyelim çoğalacak bu gidişle. Pazar günü daha çoktu. Diğer gıda ürünleri de vardı, sebze ürünleri de vardı. Pazar günü daha çoktu. Ben öyle bir şey göreceğimi umuyordum ama öyle bir şey görmedim bu defa. Bomboş pazar yeri. Hakikaten kötüye. Geçen hafta çok güzeldi. Yukarıdan yukarıdan elbiseler sarkıyor, bilmem ne yapıyor. Burası nasıl bir yer sevgili? Baktın mı buna? Meral de bütün standları geziyor.
İkinci el gibi bunlar. Bunlar ikinci, öyle de görünüyor. Çok birbirinden bağımsız, seri dışı.
Modellerinden dolayı.
Ha?
Modellerinden dolayı.
Birçok şeyinden dolayı olabilir yani ikinci el standları da sıfırdır ama ikinci eldir. Öyleleri var ya.
Benim bundan fularım var.
Ha?
Benim bundan ipek fularım var. Aynı desen.
Aha. Diyorum sana mağazalarda kalıyor, yardım için veriyorlar. Öyle de olabilir. Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun.
Böyle bakıyorduk neden az dedik, bütün standları da gezelim dedik en son.
Hı hı.
Sizi de oradan buraya rahatsız ettik ama.
Yok estağfurullah.
Geçen bir pazar geldik ilk defa değil mi Sevgi?
Hı.
Çok güzel kalabalıktı. Bugün öyle bir şeyle karşılayacağım sandım ama.
Salı günü herkes çalışır ya.
O da vardır. Akşamları canlı oluyor mu? Akşam hiç.
Herkes pazar olduğunu bildiği için salı günleri pek tercih etmezler, gelmezler yani.
Ben dün gece uyudum. Gönyeli pazarı da bugün yoktu zaten.
Hmm. Bir de işler de düştü.
Evet, salı sabah kaynardı. Geçen hafta hiç kimse yoktu.
Alım gücü düştü. Bu hastalıktan dolayı.
Bugün daha da az. Hatta araba parkı yeri haline gelmişti tekrardan. Ya sıcaklıktan değil ya. Bence insanlar artık pazar kurulmayacağını düşünüyorlar Gönyeli'de ondan. Annem hadi. Gezdin hepsini.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler canım.
Teşekkürler.
Gel kızım. Bu yana gel. Bak bu da el sanatları hasır. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Niye annem?
E şimdi biraz acemi zoomlamışsın böyle pat diye.
Alışverişe geldik. Nerede?
Bayramdan
İzledin mi? Aa, bizim kız da bizi izliyormuş, bizi takip ediyormuş. Çatışmaya devam.
Hmm.
Yoksa daha onu paylaşmadım mı? Böylece yirmi lira. Bak beş liraya bamya vardı. Aynı bu irilikteydi.
Ee, kestaneyle eriği birleştirip nektarin evet ama yirmi lira.
Sevgi üzüme bakar mısın?
Çok güzel görünüyor, baktın mı?
Tadı güzel.
Hadi de.
Tadı lezzeti var. Yok çok güzel maşallah.
Geçen aldık ya biz.
Hmm.
Bir öncekinden vardı, duruyordu. Geçen aldığımız da hala duruyor. Vallahi hiç sevmiyorum. Ben zaten e, portakal
Bak tatlı patates. Yedin mi hiç? Mısır beş tane on liraydı bizde. Domates. Salatalık sekiz liraydı bizde. Sevgi muz. Olgun muz severiz. Ay. Bir şey olmaz. Meral bir poşet alır mısın annem?
Nerenin bu sizin mi?
Alacağın her şeyi almış mısındır yoksa?
Ne var ki alay?
Domates, salatalık. Benim evde domatesim, salatalık. Evet, evde domatesim vardı, salatalığım vardı.
Satalığım var.
Aldım salatalık, gene de aldım. üç liraya buldum. Geçen almıştık ya Sevgi biz. Yine öyleydi salatalık. üç liraya aldım. Sonra onun bir tık iyisini beş liraya buldum ama evde zaten sekiz liraya daha önce aldığım salatalığım vardı. O yüzden almadım. Onu cacık için aldım ve çok taze. İri ama taze. Biri yerime çöreklenmiş oturmuş. Bunları da al. Suyu alayım içinden. Ay. Yerime göz koyanlar var. İkidir pazarda kalp çarpıntısı yaşıyorum.
Ay ne kadar sıcak.
İkimiz de kırmızı giymiş olmamız.
Neye gülüyorsun lan?
Evet arkadaşlar. Bu pazarın bu kadar çabuk biteceğini bilmiyorduk ama pazarımızı bitirdik.
Şimdi gezme vakti.
Şimdi eve gidiyoruz. Nereye gezeceğiz annem? Defakto'ya mı istiyorsun? Defakto'ya gitmişsin ya zaten. Nereye istiyor?
Gel kahve içelim.
Bakacağız. Elimin yüzümün yarası da geçmek üzere ama vücudumdan hala ter atıyorum.
Göster boş olduğunu.
Ne? Gösterdim canım, her yerini çektim. Röportaj yapsak yeridir.
Kaçar mı teyze?
O bayan ne güzel söyledi. Arkadaşlarınıza, konunuza, komşunuza söyleyin gelsinler lütfen diye. Evet, gidelim biz.